Arkadaşlar, bugün Modern Strike Online oynayacağız. <sighs> Modern devamı için like ve yorum atmayı unutmayınız arkadaşlar. Ve arkadaşlar bugün 20. level olmaya çalışacağım. Tabii ki de nah olurum. 20. level ne demek? Ama bu oyun level çok zor attırıyor. Silah kutusu mu çıktı hadi be? Silah kutusu yarın. Aa, kutuları da açalım arkadaşlar. Hadi hadi. XP çıktı, tamam. Oh Jesus. Hiçbir şeyime yaramaz. Atıyorsun. İlla kendim basman gerekiyor. Ve bas L ortaya basacağız arkadaşlar. Ne gelirse. Team Time Touch çıktı arkadaşlar. Devamı için like ve yorum atmayı unutmayın. Neyse arkadaşlar. Başlayalım. Hadi be. Ne uzun sürdü. Hadi. Of. Ne patladı. Hadi hadi hadi. Bir round oynarız. İki round oynarız. Arkadaşlar ben bir kere şeyimi hatırlayayım. Modern Strike oynarken ne oldu biliyor musunuz arkadaşlar? Ne oldu? Ders diyorsunuz şu an. Adam hile çıktı. Adamın ancak bombayla öldürülüyordu. Adama bomba atıyoruz, ölmüyor. Öyle bir garip adam. Ve ben de bizim adamdı. Biz kazandık. Ama birden oyundan çıkıverdi. Ben de arkada haritaya bak ama. Arkada ne oluyor lan? Ya bu oyunda zıplama yok işte. En kötü şey bu. Aa, gördüm gördüm. Abi şu an zıplasam ona yetişiyorum. Abi ikimiz öldük lan. Keşke canımı doldursaydım ya. Hata hata bunların hepsi. Oyun mu bitti? Şu an oyun mu bitti? Şu an oyun mu bitti? Oha, adam yedi. Adam olmuş, iki kere ölmüş. Oyunun parası sanki. Bizim adam çıkmasın. Inch one Dong 2025. Ve girelim. Arkadaşlar 20 like gelirse tabanca, yani bununla oynayacağım. Bunu niye nişan alma şeyi çıktıysa. Deagle'la asla nişan alamazsınız. Bok gibi. Ama Deagle'ı severiz. Adam ama Ya ben bu seviye aşığım ya. Mermiyi değiştir. Ölüyoruz şimdi. Mermiyi. Arkadaşlar ne oluyor biliyor musun? Ben mermi değiştirirken tak diye ölüyorum. Tam mermi değiştirirken anam gördüm. Ananı avradını. Za. Silahını alabilir miyim? Yes. Aynı silah. Geç geç geç, go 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 go. Kimle konu? Bir ses duydum. Gördüm, adam ölme. Adam öldü. Ay, adam. Adam öldü. Tamam. Adam yanındaymış. Niye bomba attım? Oha, adamda hangi silah var? Ayı gibi sıkıyor. Bu oyunda Türkçe çok az oynuyor. Yani sıfır bile oynuyor. Arkadaşlar devamı için abone olup ve beğeni atarsanız mutlu olurum. Ses az. Niye bağırdıysam? Arkadaşlar kulağınıza şey yaptığım için özür dilerim. Hayır hayır. Pardon pardon. Selam. Selam. Anam. Oldu. Üçlü oldum arkadaşlar. Üçlü oldum. Abi böyle güzellik yoktur. Arkadaşlar siz de üçlü aldıysanız yoruma yazın. Abi mükemmel ya. O heyecanı yaşayın. Abi canı sıfır kalamaz ya. Onun canı no. Aa. Abi. Hadi. Let's go. Nereye gidiyorum? Ama ben senin var ya ellerinden öpeceğim.
Sakla sakla. Hadi be. Ha, öldürüldü. Bıçaklasana usta. Ay bıçaklasana usta. Arkadaşlar sinir oluyorum. Arkama geçiyor adam ama bıçaklamıyor. Sıkıyor. Biz bıçakçı değiliz. Ama kaç arkadaşlar, ama çok adam varsa bıçaklamayın. Oradan da sizi bıçaklar. Sinir olurum. Bir asa. Neredesin? Hadi be. Sıkamadım. Abi 3. Abi mükemmelliğe bak. Oha adam 10 tane adam öldürdüm arkadaşlar. Bu da son round. Bir kere oynayalım. Oradan da video bitiririz. Abi mükemmeldi ya. Yeniden doğduk yere gidelim. İşini bitirelim. Devamı için like atabilirsiniz. Kaç kere dedim ama bakmadım. Ne garip bir çocuk. İyi şaka. Onun avradını. Abi ilk kanı onlar döktü. Seni aldım. Seni bıçaklayacağım. Öyle pislik çocuk, asla beni bıçaklayamazsın. Hadi bıçaklamadım. Benim bir daha. Evet, şu an biz mi terörist oluyoruz, onlar mı terörist oluyor? Uy, en güzel silah işte. Kardeşim çıksana. Oo, ben bu silahı sevmem. Siz kime şekil yaptınız anlamadım diyor. Adam nerede? Ya bak arkadaşlar. Şey abi çok zor sıkıyor ya. Sen beni mi öldürdün? Hastayım arkadaşlar. İyi özürlü. Nasıl yani? What? What? Adam ölmedi arkadaşlar. Kesin onun koruması vardır. Senin işin bitti kanki. Onu söyleyeyim de. Abi beni niye burada doğdun? Allah. Kafam karıştırıyor. Ananı avradını.
Bombayla mı öldüm? Tamam. Tamam. Bombayla ölmeyeyim en azından. Ana arkamda adam varmış. Korktum. Arkadaşlar oraya bomba atalım ya. Canım çok bomba istedi. Oraya bomba atalım var ya. Dünyalar bizim olacak. Abi adamda aynı silah var ama adam bizi acaba bıçaklayayım mı? Hadi bıçakla lan. Aa korktum. Korktum. Adam onu göremeyecek diye. Adam onu görmeseydi var ya onu anladınız siz. Ana avrat girer. Aa, adamı bıçakladım. Za. Adam şu an kafayı yemiştir. Abi duvardan nasıl vurdun beni? Hack. Türkiye'nin harfi. Ve arkadaşlar oyunumuz bitti. Devam için like ve yorum atmayı unutmayınız. Bye bye.